Ha o ne oğlum? Rammus Atlan tire kırk Atlan tire C M Atlan tire. <laughs> O kadar büyük mü lan o? Sen nereden gördün oğlum?
Ben bilirim. De bir de senin burnunla dalga geçenlerin annesini hoplatıyorum. M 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 M.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol, zahmet oluyor. İsem sevdiğim kız yan yüzü İrem Musa seni seviyor der misin? Hayır. <laughs> Ben mutlu olamazken sen niye mutlu olacaksın? Hayırdır amına koyayım. Korona ne zaman bitiyor bilen var mı? Bak bu arada bir şey değil mi size? Bir şey çok dikkatimi çekti beni. Onu şu an size paylaşmak istiyorum o duygularımı. Meğer şu an korona sikliğin var mı aranızda hiç? Eskisi gibi siklemiyor oğlum korona, farkında mısınız? Bu çok kötü bir şey oğlum. Oğlum eskisi gibi gücü yok artık koronanın.
Selam askim yalarım lup lup ham ham yes yes oh oh İslam yapma askim ah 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 yapma salak sey oh oh yalarım İslam mammo.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Ömerciğim sen de kanks.
Ben sen bakkal manzara karşı yalayalım oh oh yes İslam ah ah oh.
Eyvallah kankam eyvallah. Biraz sapıklaşmışsın ama yapacak bir şey yok.
Abi selamlar. Biz arkadaşlarla nasıl harçlık kazanabiliriz diye düşünürken aklımıza site açma fikri geldi ve bir iki gün önce ucuza oyun satış sitesi açtık.
Çok güzel.
Sence izlediğimiz yol doğru mu? Senin Bu konuda bir önerin var mı?
Yanlış. Sizin önünüzde bir sürü adamlar var kanka, geç kalmışsınız. Daha farklı şeyler lazım. Oyunucu siteler var ki oğlum. Olmayan bir şey çıkarman lazım ortaya, olmayan bir şey. Mesela anlatıyorum dinle. Bu bir çilek. Bu bir çilek. Şimdi çileğin aynısını yaparsan bunu yapan zaten adamlar var. Ne olur? Yarı yarıya bölüşmüş olursunuz. Demek ki sen farklı bir şey bulmalısın ki o adamla ürünü yarı yarıya bölüşme, anladın mı? Mantık nasıl? Mantık şu. Farklı olan bir şey ne olabilir? Sen bunu üret. Çileğin kabuğunu üret. Anladın mı? Olmayan bir şey. Nisan'da okullar açılıyormuş. Hayırlı olsun kardeşlerim. <laughs> Maskeli maskeli gidersiniz okula. Maskeli maskeli beşler gibi de gezersiniz koridorlarda falan. Çok güzel oğlum. Haziran beri bir sorry, Nisan bitti doğru ya. <laughs> Tamam tamam pardon, Nisan Haziran'ı karıştırdım sorry. İsteyen mi gitsek öyle bir şey mi olur? Ben mesela baba ya da ana olsaydım. Ana olamam, baba olabilirim belki. Baba olsaydım oğlumu götürmezdim okula. Korona bitene kadar, yani onun aşısı çıkana kadar eğitimi ben kendim verebilirdim eve.
Oğlum ben sonuçta lise mezunuyum. yüz iki kasalar anasını sikerim. Tüm muhasebe bilgilerimi aktardım oğlum. Kardeşlerim sucuklar artı e, akı nasıl bir mücadele verdiğini hep birlikte görüyoruz. O beyaz olanlar ak. Oğlum siz buraya ne yapmaya çalıştınız ben anlamadım.
Bir dakika, bak İslam Bey, burada bir tane hamsimiz var, tamam mı bak gayet güzel bir hamsi.
Tamam.
Hamsi koydum tavaya, oynadı başlamaya ama bu oynamıyor, hareketsiz ölmüş bu. Şimdi burada bir tane, burada seni en
Tamam.
Burada bir tane
iyi anlatan, seni en iyi anlatan resimlerden biri. Bu ne sence?
<laughs> Oğlum ben anlamadım, dur.
Burun, burun, burun.
Burun, burun elli üç, burun elli üç.
elli üç işte.
Şöyle hafiften sağ tarafa doğru gidelim abi.
Tamam, burun. Evet, sağ tarafa doğru.
Buraya, buraya.
Abi buraya kalp çizdim. Kalp çizdim abi, kalp çizdim.
Hoş geldin yazmışlar. Hoş geldin yazmışlar. Bir tane de kalp çizmişler.
Şöyle. Şimdi bir tane
Bu ne peki? Bu, bu füze mi? Elon Musk'ın füzesi mi? Amına soktu.
Kimin? Kimin kimin?
Elon Musk'ın füzesi mi lan?
Scott füzesi. Scott füzesi bu.
Scott füzesi çizilmiş buraya bir tane.
Yaşlı gözlerim kanla doldu, çekemez oldum bu derdi. Bir kere de ilk beni vurmasa öldüm demezdim, bitmez idim. Tıkanmazdım ben, gitmez idim. Çile çektim hiç bitmedi benim bu dertlerim. Bu hayat.
Siktim kaynanı. Ben bu oyunu tanesini çıkayım. Oynamıyorum. Pası cüstüm gibi, tamam mı? Bu saatten sonra elime kar doksan sekiz alırsam namlu ucusuyla birlikte götüme girsin.
Bu Corsair yazacaktık. Yarıda kaldı.
Tamam, Corsair yarıda kaldı.
Burada Corsair yazıyordu normalde.
Burada, burada ne yazıyor?
Şurada abi bu burada senin e, yetmeyen şeylerin var abi, biraz uzun yaptık. Özel.
Burnunu yapsana İslam abi.
Bu, bu ne?
Burada da burada da abi siz...
Ya Allah. Ya amınızı ızdırabını sikeyim, ben böyle miyim oğlum? Mal mısınız ya?
Abi
Güzel değil mi abi?
Geldi abi, geldi. Aşkına benim bu yangını söndürün artık. Beni öldürdün, kurtuldun. Bu adam yazmaktan bir de senden
Komutanım düşman askerleri kaçıyor.
Ama bakma Halis'in gözlerimin önünden gitti. Sen gittin. Ne bekliyordun aşkından?
Hazırlan! Hazırlan!
Yaşında.
Bir!
Dünyaların tadına baktık. Bak yine beni bir tek tabanca.
Bir! İki!
Yine kaldırdım ellerimi, seni kutluyorum ve de alkışlıyorum.
Üç! Ateş!
Bilmeni istiyorum, yine söylüyorum, yine insan geldi. Ortada patlayan bir gırtlak var. Kim verecek bunun hesabını?
Ateş!
Hastalıklarımı, biliyorsun yine gözyaşlarımı. Sen beni Hiç gördün mü? Ben ölürken şarkılar gömülsün. Gülsün istedim gözlerin, gözlerimden kan gelir görmezsin. Sen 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 beni terk etsen.
Devam et, devam et, devam et.
Gitsen gel. Ben de kardeşler görmüşüm, hepsine döndürdüm nankör mü? Çizer misin kalbinden, siler misin feyzinden, çok da şeyimden. Canım Arjantin'den dinliyorsun, ilk karşında bak gitar o başka. Tüm memleket cennet kokar, söner bir kömür yanar bir soba. Üç yıl can verdik Allah'ım, sen yardım eyle bir can Allah. Madem bu ölüm nasıl bir ölümdür ki bir madem. Kırmızı beyaz sabır memleketim, bükülmez bilek sabır memleket.
Ma a a.
İslam abi.
Abi yok, geri zekalı. Sen kim? İsim verme. Sen a adam a.
Abi seni çok seviyorum.
Ya oğlum ne beni?
Abi gel, abi gel, abi gel.
Sen hiç C T A beş oynamadım.
Abi gel.
La oğlum susana.
Abi gel abi abi gel. Abi
Tamam abi.
Ya Fatih ananı avradını.
Bana gelmişsin. Sen bir espri yapacağım. Bir tane karınca varmış, karakola düşmüş. Meğersem zencinin kolundaymış.
Bu kart neden burada değil? Ha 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 ha. Telefon <laughs> ölüyorsun kanks. Vur vur, çok kötü.
Ya araba üzeri sık, araba üzeri sık, araba üzeri sık.
Yapma, yapma,
C bir. C bir.
Çıkayım mı midden?
Çıkma.
C iki. C üç. Nasıl bok atma sen? Sesi bok atma. C beş. C altı.
Vurmuşsun.
O smoke'ı düzgün at, o smoke'ı düzgün at.
Muna Muna Muna. Lig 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 ورا كيلا كامرونا. Hakan o bes ve kamera bitsar me taklit maklit derketine. Muna Muna Muna. Wara kela kamruna.
Ben ne yapayım şimdi sana, bana onu söyle.
Bak bak ne yazmış, gel gel. Ne yazmış, tövbe estağfurullah, Allah'ını sikeyim yazmış. Senin ben başının amına koyayım orospu çocuğu, sülalenin amına koyayım, senin götünü sikeyim. Orospu.
Gözyaşı dökersin hayat yolunda. Öyle acımasız bir hayat ki her şey gitmiyor yolunda. Söyle bir vicdansız söyle hadi. Bana ne oluyor bu aralar bilmiyorum. Sor bir sor bir kalbimde bir yangın.
Yeter bana isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim. Aşk tarafından yenilen bendim. Bak bir halime İbo kardeşim.
Ne yapıyorsun? Oğlum, oğlum. Nasıl
Özel hayata terbiyesizlik bu.
Lan geç duvara yapış. Duvara yapış. Sikerim artık.
Ben bu, ben bu, ben bu dinozor maskeliği mi vereceğim?
Yapıştır duvara.
Ben ben buradan ya
Terbiyesizlik abi, ben sana söyleyeyim.
Ya. Aa!
Aa İslam abi.
Aa, amık sapıkları sizi.
Açıklayabilirim, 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 açıklayabilirim.
Oğlum. Abi ulan Herkes yan yana bir hatun almışlar amcık sapıklar sizi.
Gençler üç deyince başlar. Bak. M birinci kutu mermi al. Birinci kutu mermi al şimdi. Birinci kutu mermi al. Bekle, bekle. Bekle, ikinci kutu mermi al, bekle. Bekle. Üçüncü kutu mermi al. Dördüncü kutu mermi al. Beşinci kutu mermi al. Altıncı kutu mermi al. Yedinci kutu mermi al. Sekizinci kutu mermi al. Sen al bir mermi, bir mermi al. Mermi al, mermi. Al başla. Dansını yapabilirsin.